Sayın Fidan'ı tekrar samimiyeti için tebrik etmek istiyorum. Geçenlerde örneğin hep bu güvenlik meselesinden bahsedilir, Rojava'dan bahsedilirken çok dürüst bir şekilde dedi ki biz petrolü istiyoruz dedi. Teşekkür ediyorum. Hakikaten petrol ve oraların kaynağını sömürmek için gitmek istediğini bu kadar açıkça söylediği için teşekkür ediyoruz. Bu samimiyetsizliği burada teşhir etmek mecburiyetindeyiz. Bununla ilgili o gazetenin adını paylaşmayacağım ama en samimi değerlendirmeyi yapan bir gazete var. Asla okumayacağım, hatta çöpüme bile yakıştıramayacağım bir gazete ama orada Somali ile ilgili şöyle diyor. Bizim oradan diyor rüzgardan faydalanırız, balığı alırız, petrolü alırız, gazı alırız, ticaret, tarım, silah, gemi, vergi. Hatta diyor ki o kadar ileri gidiyor ki kendini kaybediyor. Biz diyor onların havalimanından vergi alırız ya diyor. Başka ülkeyi vergilendirmekten bahsediyor. En hakiki sömürgeci aha niyetini bu şekilde belli ediyor. Google'larsanız zaten çıkar. Vergilendirme, Albayrak, havalimanı diye yazarsanız hangi yayın grubundan bahsettiğimi mutlaka bilirsiniz. Biliyorsunuz Somali'de Somaliland diye bir yer var. İşte orada ayrılan bir bölge var, bir devlet var. Yalnızca bir devlet tanıyor orayı ama olsun. Örneğin burası ifade özgürlüğü ve özgürlükler niteliğinde bakıldığında Somali'den daha üst bir düzeyde. Somali despotik bir yönetim olarak kabul edilirken Somaliland daha demokratik, hatta 30 Türkiye'den daha yüksek almış, 44 puan almış. Türkiye 32, orası 44 puan almış. Burası örneğin ne kadar da şeye benziyor değil mi? Suriye ve Rojava meselesine ne kadar benziyor? Örneğin Türkiye şu anda Suriye ile normalleşmeye gidiyor. Niye normalleşmek istiyor? Olur da işte bu Sezar yaptırımları kalkarsa orayla ticaret yapmanın önünü açabileyim diye yapıyor. Oysa Rojava ile normalleşse ne yaptırımdan korkması gerekiyor? Tam kapıyı açtığı anda ticaret yapabileceği güvenilir bir partneri olacak. Sayın Fidan'ı tekrar samimiyeti için tebrik etmek istiyorum. Geçenlerde örneğin hep bu güvenlik meselesinden bahsedilir, Rojava'dan bahsedilirken çok dürüst bir şekilde dedi ki biz petrolü istiyoruz dedi. Teşekkür ediyorum. Hakikaten petrol ve oraların kaynağını sömürmek için gitmek istediğini bu kadar açıkça söylediği için teşekkür ediyoruz. YPG'den bizim bu petrolü almamız gerekiyor dedi. Örneğin Irak'la kurduğu ilişki de benzer bir şekilde şantaj üzerinden gidiyor. Bakıyor Dicle'nin, Fırat'ın üzerine onlarca baraj yapıyor, suyu kesiyor ve orayı susuzlukla boğuyor. Ticari ambargo uyguluyor ve o ticari ambargo ile onları siyasi şantaj yaparak belli bir konuma getiriyor. Örneğin geçen gün Irak Cumhurbaşkanı'nın eşi dedi ki Türkiye dedi bizim toprak bütünlüğümüzün içinde köyleri boşaltıyor, etnik grupları yerinden ediyor, insanların ölümüne neden oluyor dedi.
Buradaki yapı diyor ki, buradaki Dışişleri Bakanlığı ne hadle böyle konuşabilir diyor. Irak Cumhurbaşkanı'nın eşine diyor. Düşünsenize Emine Erdoğan örneğin Edirne'de olan bir meseleyle ilgili laf kursa ve biri dese ki Sayın Emine Erdoğan nasıl ne hadle böyle konuşabilir dese burada kendimizi parçalardık değil mi? O kadının söz hakkına saygı duymuyorsunuz ama kendinize saygı duyuyorsunuz. Saygı duyulmasını bekliyorsunuz. Şimdi Filistin'le ilgili, kongreyle ilgili söylenen bütün beyanatlara katılıyorum. Ama bombaya isim yazan kişilerin kalkıp kongredeki alkışı kınamasını anlamıyorum. Nasıl yapabilirsiniz? Nasıl anlatıyorsunuz mesela? Şuraya bomba gidecek, üstüne kalp çizeyim, adımı yazayım diyen kişiler nasıl kınayabilirler? Bu hadsizliği kabul etmiyoruz. Garantörlükten bahsediyorlar. İşte örneğin Cuma günü değil mi? TRT'ye nasıl saldırı yapılabilir dendi. İnsanlar Cuma namazına giderken nasıl saldırılır dedi. Siz halay çeken, kendi kültürünü icra eden kişiyi gözaltına alıyorsunuz. Sonra bir işkence biçimi olduğu konusunda hemfikir olduğumuz bir şarkıyı dinletiyorsunuz. Değil mi? Bu ikiyüzlülüğü kabul etmiyoruz. Kıbrıs mesela, Kıbrıs'ı da girdiğiniz her yeri öyle bir çözümsüz hale getiriyorsunuz ki, öyle kötü bir bataklığa çeviriyorsunuz ki Kıbrıs'ta tam öyle. Balkanlardaki varlığınız da öyle, Kıbrıs'taki varlığınız da öyle. Kıbrıs'taki çözümsüzlükten besleniyorsunuz. Çünkü orada mafyayı nereye koyacaksın? O senin karanlık gul yabanilerini nereye koyacaksın? Kıbrıs'a koyacaksın. Balkanlarda kendi himayen altında tuttuğun ülkelere bırakacaksın. Ve aynı şeyi Filistin'de garantörlük yaparsanız, Somali'de de eğer iyice palazlanırsanız oraya da öyle yapacaksınız. Faydadan bahsediyor bu tezkere. Kime faydası var? Nasıl bir faydası var? Biz bu faydayı göremiyoruz. Biz şirketlere faydalı olacak bu askeri anlaşmayı bütünüyle reddediyoruz. Ve gemiler gönderiyorsunuz. Ben bu gemileri 1400'lerde, 1500'lerde, 1600'lerde Amerika'ya giden o koloni gemilerine benzetmekten kendimi alıkoyamıyorum. Mayflower gemisinden nasıl bir farkı var? Ya da Püritanlar var ya, ellerinde hastalıklı battaniyelerle yerli halkların yanına giderlerdi. Onlara battaniyeyi uzatırlardı ve onları oradan silip kaynaklarını alırlardı ya. Oradan nasıl bir farkı var? Şirket karcılığı için yapılan bu anlaşmayı bütünüyle reddediyoruz. Merhamet battaniyesine sarılı bu silah anlaşmalarını reddediyoruz. Bu tezkereyi reddediyoruz. Ve illa bir güvenlik sağlamak istiyorsanız, bakın Diyarbakır'da kadınlar, hem cinsleriniz, çoğumuzun buradaki kadınların hem cinsleri sokakta giydikleri sebebiyle Hizbullahçılar tarafından hedef alınıyorlar. Ya da yine güvenlik, kırmızı bültenle aranan kişiler sokakları atış poligonlarına çevirmiş durumdalar. Oranın güvenliğini sağlayabiliyor musunuz?
Diyarbakır Sur'daki her şu kafeye giden kadının güvenliğini sağlayabiliyor musunuz? Sağlayamıyorsunuz. Soruşturma açılıp açılmadığından bile bahsetmediniz. Niye kadınlara saldıran havuzların başına geçip biz sizin ağa babalarınızı öldürdük, gömdük, onların cenazesi nerede bilinmiyor diyenlerin videosu niye çıkmıyor? Onların elleri nasıl arkadan kelepçelenmiyor? Onlara nasıl şarkı dinletmiyorsunuz? Demek ki onlar sizin için güvenlik tehdidi değil. Sizin için güvenlik tehdidi olan şey kendi balığını avlamak isteyen yerel halklardır. Ve Somali'ye örneğin diyorsunuz ki işte siyasal, insan hakları ve ekonomik olarak bazı faydalarımız olacak, karşılıklı faydalarımız olacak. AB'ye inat olsun diye dış politikada herhangi bir getirisi olmadığı halde tamamen inat üzerinden gidecek diye Yüksekdağ'ı, Demirtaş'ı, Can Atalay'ı, Kavala'yı, Çiğdem'i, Mine'yi, Tayfun'u cezaevinde tutmaya devam ediyorsunuz. Sincan'da kadınlar cezalarını bitirdikleri halde tahliyelerini engelliyorsunuz. İsrail'in cezaevlerinde uyguladığı rejimin aynısını uyguluyorsunuz ama kimse size hiçbir laf etmesin istiyorsunuz. Bu tezkere yerel aracılar aracılığıyla alt kolonyal girişimde bulunmaktan başka bir şey değildir. Bunu asla kabul etmiyoruz. Tekrar söylüyorum ki merhamet battaniyesine sarılmış alt kolonyal tavırları reddediyoruz ve bu tezkereye hayır diyoruz. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.
Sayın Tan'a ait. Sayın Tan buyurun. Değerli milletvekilleri, değerli milletvekilleri, değerli milletvekilleri, değerli milletvekilleri, Sayın Konukçu, Sayın Kılıç, değerli milletvekilleri, bak hatibi kürsüye çağırdım. Şimdi hitap edecek, herkes konuşuyor ve herkesin hatipleri de görüşlerini dile getirdi. Lütfen hatibi dinleyelim. Evet, değerli milletvekilleri, Sayın Konukçu, Sayın Konukçu, Sayın Konukçu, karşılıklı konuşarak anlaşamayız. Lütfen hatibi dinleyelim. Herkes görüşünü, bak herkes görüşünü söylüyor özgürce, kayıtlara geçiyor. Sizin hatibiniz de konuştu, onlar da konuştu. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi adına İstanbul Milletvekili Sayın Namık
Bağımsız yayınlarımızın devamı için Dürüst Bakış kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi ve yorumlamayı unutmayalım.